Büyük Birlik Partisi Muğla İl Başkan Yardımcısı, aynı zamanda da Fethiye İlçe Başkanı olan İsmail Tombak'ın annesi Fatma Tombak vefat etti. Tombak'ın cenazesi Fethiye Merkez Camii'nde kılınan öğle namazının ardından Taşyaka Mezarlığı'na defnedildi.
Belalardan, kazalardan korusun. Rabbim inşallah onların, evlatlarımızın evlilik merasimlerini, diploma merasimlerini, nice güzel zaman dilimlerini görmelerini biz